İşte ilk düdük. Zorlu mücadele başladı. Doğan Can Davas. Doğan Can yerden ceza sahasına Josephson çıkardı dışarıya yerden. Dışarı gitti. Remi Mulumba. Serbest vuruş kullanılacak. Orta geldi. Kafa vuruşu. Kaleci uzandı. Top dışarıda out. Orta geldi. Bir kafa kaleci. İkinci pozisyon inanılmaz. İnanılmaz bir fırsat. Batuhan kale ağzında. Şimdi savunmanın arkasında Djitte aldı önüne. Djitte vuracak. Vurdu Alperen. Yine gole izin vermiyor. Bandırmaspor son bölümde iki önemli şans yakaladı. Sağ kanattan gelecek. Josephson gitti rakibin üzerine, çekti topu, kurtuldu ilk anda. Şimdi yaptı ortaya arkaya. Djitte gelişine harika. Harika vurdu. 1-0 öne geçiyor Bandırmaspor. Josephson harika getirdi. Musa Djitte. Çok güzel bir gol. Asist de çok güzel. Vuruş da çok güzel. Oğuz kale ağzına doğru kaleci. Yanis Gelios. Karşılaşmanın hakemi şimdi oyunu durdurdu. Daha öncesinde faul kararı geldi mi? Akan oyunda eğer bir faul yoksa ve o müdahale yaptıysa, içerideyse penaltı olacaktı. Ama daha önce kaleciyi engelleyen bir hamle olduğunu söylüyor karşılaşmanın hakemi burada. Uzun mesafeli pas ters tarafa. Savunma müdahale edemedi. Ceza sahası. İkinci gol şansı, dışarı gitti top. Josephson çekti. Josephson vuracak. Savunma ile müdahale beklentileri var. Karşılaşmanın hakemi penaltıyı veriyor. Penaltı noktası gösteriyor 59. dakikada. Geldi Doğancan, vurdu ters köşe. 2-0. Bandırmaspor fark 2'ye çıkarıyor Manisa deplasmanında. Bir orta denemesi daha yine karşılıyor Bandırmaspor savunması Levent'le ve kritik maçta galibiyeti elde eden taraf konuk takım Bandırmaspor.